Tamam mı? Bitti mi işiniz?
Evet. Toparlanıp gidiyoruz. Ha, bu arada paranın geri kalanını alalım. İşimiz bitti.
Tamam tamam paranız bende, merak etmeyin. Merak etmeyin de daha mesainiz bitmedi.
Sen iyisin değil mi? Pek iyi görünmüyorsun da. Ne işi bu?
Bir organ daha alacağız. Üç kat fazla para vereceğim. Tamam? Üç kat. Heh?
Şimdi mi belli oldu bu? Bak bu, bu, bu işler o kadar kolay olmuyor, tamam mı? Öncelikle bu kızın uyanması lazım. O uyanmadan hiçbir şey yapamayız. O zamana kadar da hava kararır.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Kim bu yeni kişi?
Müşteri yolda. Geliyor.
Hangi organ için anlaştın? Cinayet bu. Ben doktorum, tamam mı? Katil değilim. Bu işi bana yaptıramazsın.
Tamam doktor! Mesain daha bitmedi dedim. İstersen seni vurayım, senin kalbini alayım ha? Ne dersin? Bana bakın. Şimdi ona kadar sayacağım. On dediğimde kalbini almazsanız içinizden birini vurur kalbini alırım, tamam mı? Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Tamam, dediğini yapacağım. E, yalnız bizim ambulanstan bir takım malzemeler almamız lazım.
Ambulans. Tamam.
Ambulans anahtarı kimde? Kimde?
Ben de.
Ver. Ver, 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 ver. Güzel. Hadi. Al. Hadi.
Tamam, ben giderim.
Ya, sen olur mu? Koskoca doktor gider mi? Bu güzel hemşire gitsin. Hadi. Hadi.
Tamam. O neyin gerektiğini biliyor. Ah, ön taraftaki acil yardım çantasını da getirmeyi unutma. At silahını! Seni vurmak istemiyorum. At! At silahını! At.
Sen doktorsun, manyaklık yapma. Bana bak. Kendine gel. Doktor sana söylüyorum.
Doktor.
Bırak şimdi doktoru, yürü gidelim.
Dur, nereye gidiyorsun? Paraları alalım.
Ya ne parası, ne diyorsun, saçmalama.
Ya hayır, bu kadar şeyden sonra bu paraları pisliğe bırakmayacağım. Zaten anahtar da onda. Hadi al gidelim. Hadi.
Sen siktir. Bırak.
Anahtarı ver.
Cep telefonunu da ver.
Orospu! Orospu!
Her kimsen çekil. Hadi.
Ne yapıyorsun sen? Bırak kızı gitsin. O masum biri.
Yüz elli beş polis imdat, buyurun.
Pardon, e, evet. Yamanlar Dağ yolundaki, ormanın içindeki eski sanatoryumun oradan birkaç el silah sesi duyduk. İsterseniz bir bakın.
Tamam hanımefendi.